Şerefiye Sarnıcı'nın içinden sesleniyorum sizlere. Şerefiye Sarnıcı, Doğu Roma İmparatorluğu'ndan kalma en eski sarnıçlardan biri. Yaklaşık 440'lı yıllarda yapıldığı tahmin ediliyor. Ve bir kazı esnasında bulunuyor. Çünkü yüzyıllar boyunca burası kayboluyor. Kaybolduktan sonra burada bir kazı esnasında bulunup tamamen temizleniyor. İçindeki çamurlar çıkarılıyor ve turizme kazandırılıyor. Şurada gördüğünüz deliklerden yanlış hatırlamıyorsam pompalama sistemiyle şehre su dağıtılırmış. Ağzına kadar doluymuş Şerefiye Sarnıcı sularla. Ve şehrin su ihtiyacının karşılandığı onlarca sarnıçtan sadece birisiymiş. Osmanlı zamanında biz taze suyu çok rahat bir şekilde getirdiğimizden dolayı bu tarz şeyleri çok kullanmamışız bildiğim kadarıyla. Belki de hiç kullanmamışız. Şu an turizm amaçlı böyle az bir su konuldu içine. Hem gölge yapıyor hem bu görüntüyü veriyor bize. Bu arada engelliler için bir asansör yapıldı buraya. Böylelikle gelen insanlar asansörle de çıkıp aşağı inebiliyorlar. İçinde ışık gösterisi yapılıyor şu sıralar. Tabii beni enterese etmiyor ışık gösterisi çünkü orijinalliği zaten çok güzel bir yapı. 5-10 dakika ışık gösterisi veriliyor insanlara. Ondan sonra da insanlar fotoğraflarını çekiyor. Ağzına kadar su dolu olan bu yapı belki onlarca ton su kapasiteli, hatta binlerce ton su kapasiteliymiş. Böylelikle şehrin su ihtiyacı nereden getirilirmiş? Su kemerleriyle farklı farklı derelerden, nehirlerden buraya kadar ulaşılmış. Evet, bu enfes yapıyı şöyle biraz gezerek sizlere sonlandırıyorum. Evet, Şerefiye Sarnıcı İstanbul tarihi şehirde insanları ziyaretini beklemekte.